Aldı. Kim o?
Aziz kapı çalıyor. Cihangir kapıyı Cihangir açsın bence. Kim gelmiş bakalım bakalım Cihangir. Aa, ay, kim bu? Ay. Ay, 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 kimdi o?
Kim geldi?
Ay, kim? Ay anne eve bak. Aa, Cihangir. Ay Cihangir'i götürdüler. İnanmıyorum. Ay ay ay. Ay. Kim gelmiş? İnanmıyorum. Biri girmiş eve. Ay dede kim gelmiş? Dede. Kim geldi?
Sen gör orada.
Sesim çıkmıyor ya.
<laughs>
Ya. Ya.
Abla.
Ay gel. Benim oğlum alacaklar gel.
Ay, sesi çıkmıyormuş diyemiyor o yüzden.
Benim oğlum alacaklar.
Reşit abi kim geldi?
Canavar gelmiş, canavar, canavar gelmiş. Canavar.
İnanmıyorum bu kim? Git kovala anne kovala. Al deli. Anne tamam. Ay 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 tamam. Tamam tamam hadi. Cihangir bir plan yapmamız lazım. O adamı kovmamız lazım. Anneanne anne plan yap Cihangir git. Ay bak orada gel gör. Aa Cihangir'i kaçırıyor anne. Anne oğlumu bırak. Bırak. Ay, ay anneannesi al onu al onu. Ay bu maske. Ay odunla gelmiş çocuğumu alıyor ya. Ya benim çocuğumu bırakır mısın maskeli bey, git buradan. Sen nereden geldin? Sen nereden? Ay, ah, ah, ay altınlarımızı alıyor. Anne, ay altınlarımızı aldı.
Aa.
Ay kaçtı gitti. Ay, ay kaçtı gitti.
Gitti aldı gitti.
Ay.
Çocuğumuzu alalım. Boş ver.
Bir plan yapmamız lazım. Anneanne şimdi Yiğit'i çağırıyor. Diyor ki eve hırsız girmiş. Polisi çağır diyor.
Vurdular mı sana?
Dede ne oldu? Senin ağız şey kafana mı geldi odun?
Baba vurdu ama.
Ay, ay yine geldi.
Ay yine geldi geldi geldi.
Ay, ay bütün altınları alıyor. Ay, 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 anneanne kendini dur yakma. Ay yaktı kendini annem ay. Ay gelin gelin odaya gitsin polis.
Ay Cihangir Cihangir gitti Cihangir.
Hadi al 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 Cihangir al. Al. Adam neredeydi anne gördün mü?
Aldım oğlum aldım aldım.
Adam neredeydi gördün mü?
Ya kovamıyorum kovamıyorum orada bak kovamıyorum.
Ay inanmıyorum bütün ay, bak Cihangir yine gitti.
Ha vur oğlum vur.
Aa kaçırdı. Of gene kaçırdı. Ne oldu Cihangir, vurdun mu?
Vurdu.
Vurdun mu?
Vurdu.
Cihangir. Cihangir.
Yatır oğlum yatır.
Aa, aa Cihangir. Ay tamam tamam durun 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 durun.